Merhabalar. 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 Merhaba. Merhabalar. Merhabalar. İyi akşamlar. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ayağınıza sağlık.
Bize bir bayrak talebinde bulunmuştunuz. Biz de Batuhan kardeşimizin bu vatani görevini yapmadan önce giderken eğlencesine gelip hem bayrağımızı teslim edelim hem de kardeşimizi gitmeden önce bir görelim istedik. Ben şöyle teslim edeyim. Bakalım nereye asacağız?
Buraya ayarladık yani.
Tamam, bakalım.
İrfan oldu. Biraz önce parmaklıklar vardı.
Çok istedim gelmeyi çünkü. Çok istedim geleyim. Hem gitmeden önce kardeşimize bir Allah'a ısmarladık diyelim. Hem sizlerle bir tanışalım. Hem de bayrağımızı getirelim istedim.
Evet, çok mutlu oldum. Bizim için bayrak çok kıymetli.
Bayrak bizim için de önemli. Bayrak olmazsa hiçbir şeyimiz olmaz.
Tabii, tabii.
O bayrak için bir sürü atamız, dedemiz, atalarımız şehit oldular. O yüzden bayrağımızın kıymetini bilmeliyiz. Sizin de bu bayrak olayındaki hassasiyetinizi görünce ben bunda kayıtsız kalamazdım. O yüzden hassasiyetiniz için de teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Hadi.
Hoş geldiniz tekrar.
Hadi. Eyvallah. Hadi bakalım. Hadi. Görüşmek üzere. Hadi. Görüşmek üzere. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Çok memnun oldum.
İyi eğlenceler. Görüşürüz.